Herkese selamlar dostlar. Yeni bir Microsoft Flight Simulator videosunda sizlerle beraberiz arkadaşlar. Evet, dün yayınlandı. Simbrief entegrasyonu simülatöre tamamen yapıldı arkadaşlar. Şimdi şöyle göstereyim. Bu ne demek oluyor? Şimdi normalde SimBrief'ten çekmiş olduğumuz rotaları uçaklara EFB tabletler sayesinde direkt olarak alabiliyorduk. Şimdi Simbrief bunun da ötesine geçti. Direkt herhangi bir internet sitesine, yani SimBrief'in sitesine girmeden direkt simülatör ekranında bunu yapmamıza olanak sağlayan bir eklenti yayınladı. Eklentinin download linkini ben yorumlar açıklama kısmına paylaşacağım arkadaşlar. Direkt alıp indirip community dosyasına atmanız gerekiyor arkadaşlar. Kullanmanız için bir tane Simbrief yani Navigraph üyeliğinizin olması gerekiyor. Navigraph üyeliği paralı değil. Normalde SimBrief'e üye olurken sizi Navigraph'a üye edecek. Ondan korkmayın, hemen sizden para falan çekmeyecek. Navigraph'ı olmayanlar için söylüyorum. Olanlar için zaten onlar biliyordur. World Map kısmına geldiğimizde arkadaşlar, burada ben girdiğim için şu anda orada Sign In yazmıyor. Normalde burada Sign In yazacak ve sizin SimBrief'teki kullanıcı adını buraya girmeniz gerekiyor. Kullanıcı adı ve şifrenizi girmeniz gerekiyor ve girmesi gerekiyor. Girdikten sonra buraya Simbrief kısmı geliyor arkadaşlar. Bu Simbrief kısmına geldiğimizde buradan gördüğünüz gibi bütün bu internet sitesindeki arayüz buraya entegre edilmiş durumda arkadaşlar. Herhangi bir donması, kopması, bir sıkıntısı ben görmedim arkadaşlar. Şurada New Flight diyoruz. Gördüğünüz gibi SimBrief'in kendi sitesinde olduğu gibi buradaki bütün her şeyi yapabiliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi indirme linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Umarım faydalı olur. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Her gün akşam saat 8.30'da canlı yayın yapıyoruz. Canlı yayında beraber uçuyoruz. Katılmak isteyenler gelebilirler. Aklına soru takılan olanlar da yorumlara yazabilirler arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi davranın.